Herkese merhaba. Eğer İsviçre'de bir göçmenseniz, oturum izinlerini ve bu izinlerin sağladığı hakları anlamak çok önemli. Hadi bunu hızlı ve basit bir şekilde açıklayalım. İsviçre'de üç ana oturum izni türü vardır. Bu ikamet belgelerinin türü L, B ve C olarak tanımlanır. L ikamet izni kısa sürelidir. Genellikle bir yıllıktır. Bu izinle çalışabilirsiniz ancak işinize bağlıdır. Yani işe bağlı oturum iznidir. İşinizden ayrılırsanız izniniz de geçersiz olabilir. B. Oturma izni daha uzun süreli ikametler içindir. Genellikle beş yıla kadar. Kantonlara göre değişkenlik gösterir, süresi yenilenebilir ve çalışmanıza, iş ve kanton değiştirmenize ve hatta aile üyelerinizi getirmenize olanak tanır. C. Oturma izni ise kalıcı olandır. B oturumu sonrası on yıl sonra veya bazen daha kısa sürede buna başvurabilirsiniz. C. Oturma izni size İsviçre vatandaşlarıyla neredeyse aynı hakları verir. Örneğin mülk satın alma gibi. Şimdi sığınmacılardan bahsedelim. Sığınma hakkı aldıysanız bir F oturma izni alırsınız. Bu geçicidir ve her yıl yenilenmesi gerekir. Mülteci başvurusu yapan kişiler, Federal İltica Merkezi'nde kaldıkları süre boyunca bir belge alır. Bir kantona atandıklarında ne kimlik kartı verilir. Bu kart oturma izni değil, kişinin İsviçre'de iltica başvurusunda bulunduğunu ve göç sekreterliğinin N kararını beklediğini gösteren bir belgedir. N kartı, yalnızca iltica kararının verileceği tarihe kadar geçerlidir. Havaalanındaki işlemler için özel düzenlemeler geçerlidir. Çalışmanıza izin verir. Ancak bazı kısıtlamalar vardır. beş yıl boyunca F oturum izniyle yaşadıktan sonra size daha fazla istikrar sağlayacak bir B oturum iznine hak kazanabilirsiniz. S oturum statüsü, kitlesel kaçış durumlarında hızlı ve pragmatik bir şekilde müdahale edebilmek için oluşturulmuştur. Federal Konsey, bu statüyü ilk kez on bir Mart iki bin yirmi ikide Ukrayna'dan gelen mülteciler için aktif hale getirmiştir. Korunmaya ihtiyaç duyan kişiler S kimlik kartı alır. Bu kart, İsviçre'de geçici olarak kalma hakkı tanır. Ancak bir oturma izni değildir. Diğer mülteci kartlarına göre ayrıcalıklıdır. İzin türünüzü bilmek çok önemlidir çünkü İsviçre'de neler yapabileceğinizi ve yapamayacağınızı belirler. Ev almak mı istiyorsunuz? Bir C oturum iznine ihtiyacınız olacak. Oy kullanmak veya siyasette aktif aday olmak mı istiyorsunuz? İsviçre vatandaşlığına ihtiyacınız olacak. C oturum izniyle oy kullanmak sadece bazı kantonlarda yerel seçimlerde mümkün. Ama sadece iş veya eğitim için buradaysanız, L oturumu veya B oturum izinleri size yeterli olacaktır. Zürih'te ve diğer kantonlarda da yaşıyorsanız da aynı kurallar geçerli. Öyleyse, bilgi sahibi olun ve haklarınızı ve sorumluluklarınızı bildiğinizden emin olun. İzlediğiniz için teşekkürler ve daha fazla ipucu için İsviçre'nin Sesini bizi takip etmeye devam edin.